Dostlarım, tekrardan hepinize selam olsun. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Dostlarım, e, sıkça sorulan bir soruydu. Çok öncelerde, yani yaklaşık bir iki, iki buçuk yıl önce e, bağlama büyüsü nedir ve nasıl çalışır, e, bununla alakalı bir video paylaşmıştım. E, ama e, özet geçtiğim bir videoydu. Şimdi bu konuyla alakalı e, dostlar, sizi birazcık detaylı bilgilendirmenizi istiyorum. Lütfen bu videoyu dikkat ve defaatle dinleyin. Neden mağdur edildiğinizi, neden bu mağduriyetlerin e, altının boş olduğunu sizlere anlatmış ve ispatlamış olacağım. Gerçek işlemin çalışma mantığını ve algoritmasını anladığınız andan itibaren şu ana kadar ne kadar yanlış yollara başvurduğunuzu bir kez daha anlamış ve emin olun bu videonun sonunda kafanızda kocaman bir ampul yakmış olacağım. Şimdi dostlarım, bizler biliyorsunuz ki niksar bakımını bir kişinin üzerinde büyür, büyü, sihir, nazar ve diğer sorun ve problemleri anlayıp ve algılamak için kullanıyoruz. Fakat ikili ilişkilerde çıkan sorunlar, yıkılan evlilikler, yıkılan yuvalar ve bize gelen e, eşler bu bağlama işlemine başvurmaya karar verdiğinde ya da bir takım mağduriyetler yaşayıp geldiğinde de biz niksar bakımına başvuruyoruz. Önce niksar bakımını danışanımızın önüne bir duvar gibi örüyoruz. Bunun sebebi neydi dostlar? Diğer videolarımızda bunu açıklamıştık. Ee, bunun sebebi, altını çizerek söylüyorum, doğru soruna doğru işlemi yapabilmek ve doğru müdahalede bulunabilmekti. Bunun tek sebebi budur. Çünkü dostlarım, bize gelen danışanın ağzına bakarak işlem yapmaya kalkarsak yanlış işlemlere ve yanlış müdahalelere düşmüş oluruz. Ve bu müdahaleler danışanlarımızın hayallerini ve umutlarını yıkıp törpülediği gibi aynı zamanda bizim de kendi içimizde bir takım sıkıntılar yaşamamıza sebep olur. Yani bize gelen danışanın kendi düşünceleri vardır o ilişkiyle alakalı. Kendi doğruları vardır. Ee, örnek verelim. Üçüncü bir şahsın aklına uyduğunu düşünür. Karşısındaki insanın ailesinin onu demoralize ettiğini düşünür. Ee, ya da e, bir dışarıdan büyü ile müdahale edildiğini düşünür. Anlam ve mantık yürütemediği e, ani bir durumla karşılaşır.
Ve e, danışan gelir kendi doğruları, kendi inandıklarıyla bir işlem yapmaya e, karar verir ve bu konuyla alakalı gelir bir uzmanı bilgilendirir. Şöyle oldu, böyle oldu, vesaire oldu, vesaire oldu. İşinin ehli bir adam, bu işi gerçekten hakkıyla yapmaya çalışan bir adam danışanın ağzına bakarak işlem yapmaz. Çünkü niksar bakımındaki amacımız bizim temelde gerçek sorunun ne olduğunu anlayabilmektir. Dostlar, ayrılıkların nedenleri arasında dışarıdan bir müdahale olabiliyor. Bir büyünün, sihrin, sihir ve sirayet alanından çiftlerden biri etkilenebiliyor. Kişinin ruhsal, duygusal ve psikolojik problemleri olabiliyor ve evliliğini ya da birlikteliğini bu şekilde bitirebiliyor. Ya da karşısındaki insanın bir takım, ki bir önceki videomuzda ele almıştık, mobbinglerine ve e, anlamsız e, iniş çıkışlarına bir süre e, tahammül edip tolere ediyor ve bom diye bir patlama noktası geliyor ve arkasını dönüp çekip gidiyor. Şimdi niksar bakımıyla bu gidişin temelini anlamak ve ona göre müdahale yapmak bizi her zaman doğru sonuca ve doğru müdahaleye götürür. Bu yüzden hani biz videolara yazıyoruz ya dostlarım, üstlerine açıklama kısmına bağlama büyüsü diye. Şimdi e, bunun nedenini ve bağlama büyüsünün çalışma prensibini ve algoritmasını anlatacağım size. Sizin anlayabileceğiniz şekilde. Elbette ki yüzlerce çeşidi var bir bağlama işleminin. Ama size bir e, bağlama e, işleminin e, temel e, çalışma prensibini anlatacağım. Anlayıp a, algılamanızı ve sadece bir fikir edinmenizi sağlayacak bu anlatacağım şey. Şimdi dostlar, biz videolarımızın, e, videolarımızın başına bağlama büyüsü yazar, sonra açıklamasını yaparız. Konuyu ele almışızdır. Bakabilirsiniz, birçok videomda bunu esas alıyorum. Bunun sebebi, sizler YouTube'a ya da e, Google'a e, bağlama büyüsü yazdığınız zaman arama motoru bizim videolarımızı sizlerin karşısına çıkartabilsin. Şimdi e, bunu yapmamızın sebebi dostlar, bağlama büyüsü. Bakın e, bağlama büyüsü kelimesinin halk arasında yaygın olması. Normalde her yapılan işlem bir bağlama büyüsü değildir. Yani bir büyü sıfatını asla taşımaz. Şimdi anlatacağım mantıkla da bunun prensibini ve çalışma algoritmasını anladığınızda ne demek istediğimi anlayacak ve tekrar söylüyorum, kafanız, kafanıza kocaman bir ampul yakacaksınız.
Şimdi dostlar ne dedik? Ee, her işlem bir büyü sıfatını taşımaz dedik. Peki biz oraya neden o e, videoların başına hep bağlama büyüsü olarak giriyoruz bunu? Sebebi şudur. Dostlar, bu veya bunun e, benzeri işlemler halk arasında bağlama büyüsü, geri getirme büyüsü, aşk büyüsü olarak adlandırıldığı için e, ve Google'a ve YouTube'a e, bu anahtar kelimelerin daha çok tıklanmasından dolayı biz e, YouTube'un e, YouTube'a video yükleyeceğimiz zaman kelimeyi başa koyuyoruz ki siz tıkladığınızda arama motoru o kelimeyi görsün ve bizim videolarımızı sizin önünü, önünüze çıkartabilsin. Peki her işlem bir büyü müdür? Kesinlikle hayır. Her işlem bir büyü değildir. Çünkü metafizik alanında müdahale edebildiğimiz o kadar çok konu var ki bir büyüye başvurmadan. Bunu size burada anlatmam mümkün değil. Ne dakikalarımız yeter, ne ömrümüz yeter. Keza benim tam yirmi dört yılımı aldı. Şimdi dostlarım, ee, buraya ufak bir açıklık getirdikten sonra size bağlama büyüsünün çalışma prensibinin temelinden bahsetmek istiyorum. Tekrar altını çiziyorum. Bir bağlama işleminin çalışma prensibinin temelini, yani algoritmasını sizlere anlatmak istiyorum. Dostlar, lütfen burayı dikkat ve defaatle dinleyin. Bizler ilişkilerimizin esnasında evliliktir, sevgililiktir e, ya da diğer ilişki tarzlarında ki birçok eşcinsel çiftlerin de bana ulaştığı, biseksüel insanların da bana ulaştığı bir gerçekle karşı karşıya olan bir insan olarak söylüyorum bunu. E, aşkın olduğu her yer için bu çalışma prensibi geçerlidir. Bizler birlikteliklerimizde farkında olmadan karşımızdaki insanlarla alakalı dostlar anılar biriktiririz. Bakın lütfen dikkat. Çalışma prensibinin temelini anlatıyorum. Dikkat. Anılar biriktiririz. Bu anılar beynin dur ulan şu adamla ya da şu kadınla alakalı biraz anı biriktireyim, belki bir gün lazım olur dediği bir durum değildir. Beyin bunu istemsiz bir şekilde yapar. Bir çay içişi, bir sigara yakışı, bir oturuşu, bir kalkışı, bir gülüşü, bir parfümü, bir mimiği. Anladınız mı dostlar? İlişkilerin e, yaşandığı süreç e, ve zaman dilimi içerisinde beyin karşısındaki Ayşe, karşısındaki Mehmet ile alakalı anılar biriktirir. Tekrar söylüyorum. Bu anılar beynin dur ulan şunu kaydedeyim dediği değil. Aksine istemsiz bir şekilde biriktirdiği anılardır.
Cinsel hayatımızda karşımızdaki kadın ya da adamla alakalı biriktirdiğimiz anılar, yatak odası, oturma odası, mutfak, balkon, yani bu anılar hayatın genel hatlarını ve e, hayatın genel dinamiklerini istemsiz olarak e, hatıra edindiği hatlar ve e, durumlardır. Dostlar, şimdi buraya lütfen dikkat kesilmenizi istiyorum. Şimdi ayrılık vuku bulduğunda siz kafanızda hatıralarınızdaki Ayşe'ye, Ahmet'e, Mehmet'e mi yanıp tütüyorsunuz? Yoksa dışarıda milyonlarca olan Ayşe'den ya da Mehmet'ten biri e, adına mı yanıp tütüyorsunuz? Değil mi? Birlikte olduğunuz süreçte kafanızda yarattığınız cinsel kimliğinizle, ev hayatınızla, duygusal anlarınızla, dediğim gibi bir sigara yakışından tutun bir çay tutuşuna, bir çay tutuşundan tutun sıktığı, kullandığı parfüme kadar bu e, yoksunluk duygusunu yaratan, ayrılık akabinde yoksunluk duygusunu yaratan şey ne? Ne dostlar? Ayrılık akabinde size yoksunluk duygusunu yaratan şey ne? Sizi onsuz asla delirten, onsuz asla yaşamak istemiyorum ya da onsuz asla e, bu hayatı sürdürmek istemiyorum e, dedirten durum ne? Tam anlamıyla bu. Tam anlamıyla bu. Ayrılık vuku bulduğunda düştüğünüz yoksunluk ve onsuz asla dediğiniz noktanın sebebiyeti bu beyninizde biriktirdiğiniz ilişkinin akabindeki anılardır. Anılar. Ve bunu istemsizce yaptınız. Kafanızda bir hesap kitap olmadan, herhangi bir program olmadan yaptınız. Yatağınızda anıları biriktirdiniz, sofranızda biriktirdiniz, bir kafede biriktirdiniz, her yerde biriktirdiniz. Ve ayrılık vuku buldu. Ne oldu? Yoksunluk duygusu ve kaybetme duygusunun diplerini yaşıyorsunuz. Yaşadınız. Buraya kadar doğru mu? Peki aynı durumu, aynı anıları o sizinle alakalı biriktirmedi mi zannediyorsunuz? O da biriktirdi. Sadece ve sadece sizin düştüğünüz e, yoksunluğa, sizin düştüğünüz asla, onsuz asla durumuna düşmüyor. Yani anıları onu rahatsız etmiyor.
Aynı anıları o da biriktirdi. Ne kadar kalpsiz olursa olsun, ne kadar duygusuz olursa olsun o anıları, ilişkinin kendi dinamikleri içerisinde yaşanılan bütün özel anları, bütün özel durumları o da kaydetti. Beyninin bir tarafında bir hatıra ormanı var ve o ormanın içerisine eşeğin sıpası gibi kaydetti. İşte ne dedik? Her bağlama işlemi bir büyü sıfatı taşımaz. Çünkü her işlem bir büyü e, mantığında ilerlemez ve işlemez. Peki ne olması gerekiyor bu durumda? Dostlar, anahtar soru. Ne olması gerekiyor? Öyle bir işlem yapılması gerekiyor ki sizin çektiğiniz yoksunluk ve onsuz asla dediğiniz hatıralar ormanına güneş doğdurmak gerekiyor. Güneş! Güneş! O yoksunluk duygusunu, özür dilerim dostlar, şerit değiştireceğim. O yoksunluk duygusunu dostlar, onun da yaşaması gerekiyor ki onsuz asla dediği noktaya ulaşabilsin. Bu noktaya ulaşamayan bir adamın ya da kadının bu ilişkiye dönme noktası, dönme durumu nedir? Size bunu soruyorum. Bunu muska yazarak mı yaptıracaksınız? Bunu okuyup üfleyerek mi yaptıracaksınız? Bunu neyle yaptıracaksınız? Gerçek metafizik dediğimiz durum bizim camiadaki kıllı köpeklerin kıçından uydurduğu bir takım tılsım ya da ritüel palavralarından ibaret değil. Gerçek işlem çok farklı, emin olun çok farklı. Çok farklı bir çalışma prensibi ve algoritması var. Bu çalışma prensibini ve algoritmasını doğru kişinin doğru yerde, doğru zamanda, doğru malzemeyle ortaya koyması ve doğru soruna doğru müdahalede bulunması gerekiyor. İşte bu yüzden biz her videonun başına bağlama büyüsü yazıyoruz. Yoksa e, bizim burada bağlama büyüsü yaptığımızdan değil, metafizik açıdan buna e, bizim e, verdiğimiz tabirle halkın verdiği tabir arasında uçurum var. Ben işin sayfalar arasındayım. Halk doğal olarak, e, diğer kardeşlerimiz doğal olarak çevresel faktörlerde duydukları bir takım terim ve sıfatlarla bu aramaları yapıyorlar. Gerçek bağlama işleminin algoritması bu çektiğiniz yoksunluk duygusunun, bu çektiğiniz Onsuz asla dediğiniz, uyuyamadığınız, yemek yiyemediğiniz, bir anda inanılmaz derecede kilolar kaybettiğiniz, nefes dahi almak e, almakta zorlandığınız, her sabah uyandığınızda Allah'a nalet ettiğiniz, haşa, sizi bu kadar rezil ve rüsva bir duruma sokan yoksunluk duygusu ve bu duygunun aynısını yaşamayan bir adamı ya da kadını ilişkiye döndüremezsiniz. Bunu unutmayın dostlar. Dostlar, İnşallah açıklayıcı olmuştur. Hepinize saygı ve sevgilerimi iletiyorum.